Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber baştan gelmiş olduğunuz üzere. Bugün arkadaşlar <clears throat> part 3 çekiyorum. Part 3 bam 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 part 3 Mega Obby parkur yapacağız. Devam ediyoruz yani. Hemen şimdi şöyle gir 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 girelim. Girdik şu an. Pembelere değmeyeceğiz. Pembelere değmeyecekmişiz. Yavaş yavaş adım adım gidecektim ya. Tamam, doğru. Şöyle şöyle. Çok az kaldı galiba. Daha çok varmış. Neyse şu an biraz az kaldı gibi geliyor. Allah'ım ya. Buraya atlayamıyor muyuz? Değiyordum vallahi az kalsın. Bir dakika. Geldim arkadaşlar. Allah'ım. Düşüyorduk vallahi. Allah. Tamam. Adım adım gideceğim. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Tamam. Az kaldı. Bu sefer ölmeyeceğim bak. Allah'ım çok şükür bin şükür. Bir dakika. Niye öldüm ben orada? Ölmedim ki. Nereden gideceğiz? Bir dakika.
Allah'ım ölmüyorum ki. Heh, tamam, atlaya atlaya geçeyim. Tamam.
Bir şey dedim mi ana, ne var ya? Ne var ya?
Tamam arkadaşlar, bu arada ölmüşüm ben o arada. Tamam, o sırada çok şey yapamadım. Allah'ım ama bu kırışık kırışık ya. Buradan nasıl geçeceğiz? Hım değmiyorum, hiçbir yerim değmiyor ama işte ölüyorum. Arkadaşlar bana yardım edin lütfen. Tamam. Sona gelmiştim. Çok şükür. O taktiği önceden kullansaydım. Tamam dur, öleceğim. Öldüm zaten. Allah'ım ama oraya gitme ya. Allah'ını seviyorsun. Ben böyle şeylerde çok zorlanıyorum ya. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Tamam tamam. Son hadi. Hadi bismillah. Geçtik. Kanka ben buradan nasıl geçeyim? Hep burası varmış. Dur öleceğim kesin, burada çok öleceğim. Bence çok öleceğim. Çok şükür, çok şükür Allah'ım. <laughs> Hadi tamam, bu sefer geçebilirim. Yok, oyundan çıkış yapmam gerekiyor. Diye. Geri gireceğim oyuna. Yürüdükçe çünkü şey gidiyor.
Hı. Tamam. Uf. Sinirlenmeye başladım. Bakın. Tamam. Okey.
Babam nerede kız?
Okey. Okey. Değil.
Valla yani babam oraya şimdi çoktan verip gelmen lazım zaten.
Ham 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 ham.
O bir ortaya götür ben gidip gelirim.
Ham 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 ham.
Neyse görüşürüz bakalım.
Şimdi şöyle. Hı. Şükür. Geçebildik sonunda arkadaşlar. <laughs> Burası nasıl bir şey? Anlamadım ama. İnşallah burayı sağ salim hemen geçebiliriz. Hiç ölmeyiz inşallah. Hadi. Aa, o aralıklar var ya, onlardan nefret ediyorum ya. Bak işte. Arkadaşım. Canım. Yo hadi. Hadi bir geçebileyim o kırmızıyı ya. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Sinir oluyorum. Bekleyin. Burayı geçebileyim. Aa, Allah'ım çok var. Hadi. Tamam oğlum. Çok iyisin. <laughs> Ağlayacağım ya, yapamıyorum. Bak kırmızıyı geçiyorum ya. Arkadaşlar bana yardım edin. Allah'ınızı Kur'an'ınızı seviyorsanız ya. Bak dişim <laughs> olmuyor. Arkadaşlar burada kalalım. Görüşürüz. Part 4'e gelelim.